Vincin bomu kırıldı, işçiler yere çakıldı. Korkunç olayda 3 işçi öldü, bir işçi de yaralandı.
İçeride
Görüntüler Denizli'nin Pamukkale ilçesinden. Dün saat 15.30 sularıydı. Olay Çamlaraltı Mahallesi'ndeki Pamukkale Belediyesi'nin özel bir inşaat firmasına yaptırdığı Seyirtepesi 1. kısım yapay şelale inşaatında meydana geldi. İşçiler şelale inşaatında çalışıyordu. Ne olduysa oldu, vincin birinci bomu kırıldı. Bomun kırılmasıyla işçilerin bulunduğu sepet yaklaşık 30 metreden yere çakıldı. Diğer işçilerin ihbarı üzerine olay yerine ambulans ve polis ekipleri gönderildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekipleri yerdeki işçilerden birinin yaşamını yitirmiş olduğunu belirledi. Yaralı olan diğer 3 kişi ise ilk müdahale sonrası Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan ve durumu ağır olan 3 yaralıdan ikisi de doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Diğer yaralının tedavisinin ise sürdüğü bildirildi. Şantiyede çalışan işçilerin büyük kısmının yabancı uyruklu olduğu öğrenildi. Öte yandan şantiyedeki görevliler gazetecilerin görüntü almasını engellemeye çalıştı.
Beyefendi, şantiye dışındayız.
Çekemezsiniz.
Elinizi indirir misiniz?
Çekemezsin. Hiçbir şey de olmadı.
Tamam, şantiye dışındayız şu anda.
Hiçbir şey de yok. Sadece üç yaralı var, tamam, bu kadar. Başka bir şey yok. Hadi burayı terk edin.
Tamam, şu anda şantiye dışındayız.
Müdahale ederim.
Edemezsiniz.
Şu anda biz şantiye dışındayız.
Ederim burayı. Burayı terk edin.
Edemezsin.
Terk edin burayı.
Ha, terk etmiyorsun.
Denizli Valisi Hasan Karahan ise Pamukkale ilçesinde 3 işçinin hayatını kaybettiği ve bir işçinin ağır yaralandığı iş kazasıyla ilgili idari soruşturma başlattıklarını bildirdi.